Konuğumuz kulak burun boğaz uzmanı Profesör Doktor Gökçe Özel. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar, hoş bulduk.
Gökçe Hocam hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Çok teşekkürler Özgür Bey, hoş bulduk, çok sağ olun.
Efendim bir kulak burun boğaz profesörüyle karşı karşıyayız. Malumunuz biz güzellik estetik yolculuğuna çıkmış bir formatta program izliyoruz. Kulak burun boğaz genellikle hastalıkları çağrıştıran, hastalıkların tedavisini gerçekleştiren meslektaşlarımızla anarız. Fakat güzellik estetik yolculuğunun içerisinde kulak burun boğaz hekimi meslektaşlarımızın da yetki, selahiyet ve görevlerinin olduğunun da altını çizmek isteriz. Bu sebeple bu konuda başarılı çalışmalar yapan hem akademik titri ile birlikte hem de yürüttüğü gönüllü eğitim faaliyetleriyle birlikte karşımıza çıkan önemli isimlerinden birisi Gökçe Hocamız. Efendim sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkürler. Davetiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Siz yoğun bir tempoya sahipsiniz.
Evet.
Kırşehir Ahi Evren Üniversitesi Kulak Burun Boğaz Bölümü'nün öğretim üyesiydiniz, bölüm başkanıydınız bildiğim kadarıyla.
Evet.
Ama yakın zamanda artık tamamen gönüllü eğitim faaliyetleri ve özel çalışmalara yelken açtınız.
Evet.
Ankara'da kliniğinize geçtiniz ki yoğun bir tempoda oluyor olmanıza rağmen kırmadan bizi buraya kadar konuk ettik, şeref verdiniz.
Sağ olun, her zaman gelirim. Çok sağ olun tekrar. Çok da keyif aldım. Eminim ki çok da güzel şeyler konuşacağız şimdi.
Elbette güzel şeyler konuşacağız çünkü bitmeyen bir dolgudan siz bahsediyorsunuz.
Evet.
Neslihan hocamızla biz bunu gelmeden önce konuştuk. Allah Allah dedik ya. Biz yani dolguların bitenlerini biliyoruz. Yani kendinize ait bitmeyen dolgular. Evet, Gökçe hocamızdan dinliyoruz. Şimdi biyolojik filler, biofiller diye bir kavram var.
Evet. Evet.
Bu kavram kullanım alanına yeni girdi. Yani dilimize yeni yapışmaya başladı.
Evet.
Hocasının ağzından dinleyelim bakalım. Biofiller nedir hocam?
Bu bizim kandan aldığımız, hastaların venöz kanlarından aldığımız PRP diye yaygın olarak yüz gençleştirmede, saç sağlığında kullandığımız, hatta diz eklem sağlığında da kullandığımız PRP'den elde edilen bir dolgu. Hastanın kendi kanından üretilen bir dolgu olduğu için biz buna kendinden dolgu diyoruz. Self dolgu diye geçiyor. Ve hastanın yaptığı sadece bir tüp kan vermek. Ve bu tüp, verdikleri bir tüp kanla biz bunu özel bir cihaza ve özel bir işleme tabi tutuyoruz kliniğimizde.
Farklı bir teknolojiden bahsediyorsunuz.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Ve bunun sonucunda yaklaşık bir normalde standart işte dolgular hep 1 mililitreliktir. Yani 1 mililitrelik bir tüpte 1 mililitre dolgu vardır. Hyaluronik asit dolgu vardır. Burada 10-15 mililitreye kadar dolgu alabiliyoruz. Ve bunu hastanın birçok bölgesine Hem güzelleştirmek hem de sağlık amacıyla kullanabiliyoruz. Yani biz estetik uygulamalarını daha çok yapıyoruz ama sadece kulak, burun, boğazda ya da medikal estetikte değil, birçok alanda da kullanılabiliyor bu self dolgu, biofiller dolgu.
Peki hocam bunu biofiller dolguyu nasıl hazırlıyorsunuz? Anlatır mısınız aşamalarını?
Yani biz dolguyu biliyoruz.
Tabii. Evet. <laughs>
İzleyicilerimiz de eminim dolgu deyince bildiğimiz bir şey bu. Fakat siz 10 cc kendinden olan PRP'ler anlatın bize hocam, merak içindeyiz.
Evet. Evet, aynen. Şöyle söyleyeyim, aslında yani şöyle söyleyeyim, 1999'da bununla ilgili ilk çalışmalar yapılmış. Yani nereden baksanız bir 23 yıllık bir aslında geçmişi var. Daha bile öncesi var. O zaman işte hayvan çalışmaları yapılmış. Daha sonrasında bunu insan üzerinde denenmiş ve şu an Türkiye'de de yaygın olarak birçok klinikte kullanılıyor. Kendi kliniğimde de aktif olarak kullanıyorum. Hasta bize geliyor. Hastanın ne gibi çekinceleri olur? Yüzünde yaşlılık çizgileri var. Ellerinde işte damarların belirginleşmesi, boyun, dekolte gibi bölgenin gençleşmesi istemiyle geliyor. Ve bazen hani 10-15 ml dolgu gerekebiliyor. Bu kadar büyük bir bütçeyi hasta her zaman tek seferde ödeyemeyebiliyor. Burada hastanın şöyle bir avantajı oluyor. Bir de özellikle biliyoruz biz Covid döneminden sonra hastalarda dolguya bağlı her zaman olmasa da bazı hastalarda aşı sonrası ya da Covid sonrası reaksiyonlar bildiriliyor dolgu sonrası. Çok nadir de olsa böyle bir durum da var. Şimdi burada hastanın kendi kanından üretilen bir dolgu olduğu için böyle bir yan etki olması sıfır, yani öyle bir özellik yok. Hasta bize sadece bir tüp kan veriyor ve bu bir tüp kandan biz alıyoruz. Bunu bir cihazı var, özel bir cihazı. Biofiller cihazı. Orada önce işte santrifüj ediyoruz. Daha sonra plazmasından kendine ait bir dolgu üretiyoruz ve bu dolguyu da hemen yaklaşık bir 15-20 dakikada hazır hale getiriyoruz ve daha sonra da hastaya istenilen bölgelere bizim de uygun gördüğümüz önce ön değerlendirme çerçevesinde uygulamasını yapıyoruz. Yani hasta için acılı bir işlem kesinlikle değil. Standart dolgu yapılan her yere öncesinde bir topikal anestezi, lokal anestezik krem sürerek hastanın ekstradan verdiği sadece kan vermek ve kan dolgusu hazırlanana kadar da bir çay kahve içmek.
Hocam siz kulak burun boğaz hekimlerinin bir araya gelerek kurduğu Yüz Plastik Cerrahi Derneği'nin yönetim kurulu üyesisiniz aynı zamanda.
Yönetim kurulu. Evet.
Şimdi bu farklı bir kavram.
Evet.
Biyolojik filler ve akademik çalışmaları da birleştirdiğimiz zaman ister istemez size yetkili bir ağızı da bulmuşken yüz gençleştirmede biofiller'ın kullanımını sormak istiyorum. Evet, bu ürün farklı bir ürün.
İnsanın kendi materyali, kendi kanından elde edilen bir ürün.
Evet.
Fakat gençleştirmeyle bunu birleştirmek isteriz.
Evet.
Asıl da heyecanlandığımız, izleyicilerimizin de eminim duymak istediği detaylar bunlar. Nasıl gençleştiriyoruz hocam?
Öncelikle şöyle, aslında bu hem dolgu hem mezoterapi ürünü. Bunu hem mezoterapi gibi kıvamını ayarlayarak, yani biraz daha sıvı kıvama getirerek PRP ile ya da herhangi bir gençlik aşısıyla kombinleyip uygulayabiliyoruz. Bu birincisi. İkincisi, dolgu olarak da normal standart dolgunun yapıldığı her katmana. Yani şakaklara, elmacık kemiğinin yükseltilmesi, keskin bir işte çene hattının oluşturulması, dudakta, göz altında, alında, boyunda, dekoltede, ellerde ve daha birçok alanda saçlı derinin saç sağlığı açısından yine saçın içine bu dolguyu uygulayabiliyoruz. Normalde hacim vermesini istediğimiz alanlar hangi alanlar? İşte kemik üzerindeki çökmüş yüzümüzde biliyorsunuz hem yer çekimine bağlı hem de güneşin etkileriyle en bariz yaşlanma belirtileri ortaya çıkıyor. Bunlar da kırışıklık ve sarkma. Kırışıklıklara kırışıklığın içine yapabiliyoruz. Sarkmaya yönelik de kaldırma amaçlı kemik üstüne uygulayabiliyoruz. Böylelikle de hastaları bir sefer sadece bir kan veriyorlar ve biz bu verdikleri kanla yaklaşık 10-15 tüp dolgu alarak, elde ederek hastanın tüm yüzüne gerekli olan bölgelerine işlemini gerçekleştiriyoruz ve hasta çıktıktan sonra standart dolgu uygulamalarıyla neredeyse 1,5-2 yılda elde edilecek sonucu bir seferde elde etmiş oluyoruz.
Peki hocam, dolgu işlemine benzer şekilde bütün yüz alanlarında ve dolgunun ihtiyaç olduğu alanlarda kullanabileceğimizi söylediniz.
Evet, evet.
Aynı şekilde mezoterapi tekniğiyle de uygulanabiliyor dediniz.
Aynen.
Bu işlemi yaptık, kalıcılığı ne kadar olacak hocam?
Şöyle çok güzel bir soru, teşekkür ediyorum. Öncelikle yapılan çalışmalarda 3 ila 6 ay aralarla 2 yıla yayılmış bir tedavide yıllar süren kalıcılık bildirilmiş. Yani tek seferde değil, biz bunu yaptık, bir 3 ay sonra tekrar bir kontrole gelmesini söylüyoruz. Bir 3 ay sonra ya da 6 ay sonra bir daha bir kontrole gelmesini söylüyoruz ve hasta her seferinde en fazla bir tüp kan veriyor. Yani çok fazla ona bir eziyeti ya da maliyeti olan bir işlem kesinlikle değil. Ve gerekli olan, azalmış olan bölgelere küçük takviyeler yapıyoruz ki bunu standart dolgu uygulamasında da yapıyorum ben. Yani hasta geldikten 15-20 gün sonra ya da bir ay sonra o dokunun dolguyla bütünleşmesi dediğimiz entegrasyonu olduktan sonra gerekli bölgelere hani touch up dediğimiz küçük dokunuşlar yapıyoruz. Aynı bunda da bunun için de geçerli. 3 ila 6 ayda bir geldiğinde bir ikinci ya da üçüncü işlemden sonra neredeyse kalıcı sonuçlar elde ediyoruz. Yani dolgunun erimediğini görüyoruz. Çünkü kendinden olan bir dolgu. Bunun şöyle bir avantajı var. Normalde klasik bizim dolgularımız hyaluronik asit, işte polilaktik asit gibi birçok farklı dolgu var. Bu dolgunun özelliği kendinden olması ama Hastalar, birçok hasta diyor ki ben dolgu yaptırmak istemiyorum, kendimle ilgili kendimden bir şey yapılsın istiyorum diyor. Böyle bir durumda biz yağ uygulamaları yapardık. Hani hastaya cerrahi bir işlem gerektiren, işte karnından ve birçok belli bölgelerden alınmasını gerektiren, oraları uyuşturuyoruz, ondan sonra yağını alıyoruz, sonra yağı işliyoruz. Yani küçük de olsa bir cerrahi işlem gerektiren bir uygulama yapmamız gerekiyordu. Ama bu hem kendinden hem de cerrahiye gerektirmeksizin olan bir işlem.
Hocam bildiğimiz her şeyi <laughs> unutturdunuz bize. Eminim benim çektiğim şaşkınlığı izleyicilerimiz de çekiyordur. İnsanın kendi kanından dolgu elde ediyoruz. Vallahi ben düşünmüştüm diye Yılmaz Erdoğan'ın bir şeyi var, bir triadı vardı.
Benim aklıma gelmişti.
Hep düşünmüştük ama sizden duymak kısmetmiş. Peki klasik dolgular ile bana bir fark söyleyin.
Klasik dolgulardan en önemli farkı hyaluronik asit ya da kolajene, ki ilk çıkan dolgular hep kolajen de eskiden, şimdi hyaluronik asit daha ağırlıklı ama kalsiyum hidroksiapatit ya da polilaktik asit gibi dolgularımız da var. Klasik dolgulara bir alerjik reaksiyon öyküsü olan ya da işte dolgu sonrasında beğenmeyip işte ben bunu eritmek istiyorum diyen hastalar için bu dolgu çok ideal. Çünkü bu dolgu kendinden olan bir dolgu ve öncesinde bir dolgunun simülasyonunu yapmış oluyorsunuz. Bu bir. İkincisi herhangi bir alerjik bir reaksiyon riski hiç yok. Çünkü yani tamamen hastanın kendi kanından elde edildiği için herhangi bir yan etki, alerji, reaksiyon riski yok. Sadece işlem sırasında normal, standart bizim hekim olarak her işlemde dikkat etmemiz gereken asepsi, antisepsi kurallarına, yani steriliteye dikkat ediyoruz. İşlem öncesi cildinin hazırlığı, kullanılan aletlerin sterilizasyonu gibi işlemlere dikkat ediyoruz ki bu da zaten hekim kontrolünde kliniklerde yapılması gereken bir işlem.
Ve efendim geldik işin en civcivli noktasına. Neslihan Hocam sen mi sorarsın ben mi sorarım?
Siz bilirsiniz hocam.
Bu işin maliyetini sonrasında izleyiciler bize soru yağmuruna tutuyor. Hanım olarak sen sor istersen, bayan olarak sen sor.
Bu işlem maliyetli mi hocam? Cebimizi yakar mı?
En korktuğumuz bölüm bu hocam. Yani sonra bir de bir fatura çıkacak, başımıza korkusuyla hareket ediyoruz.
Ya yani kesinlikle haklısınız ve çok da yerinde bir kaygı. Çünkü ciddi olarak hani herkes bütçesini düşünmek durumunda.
Tabii hocam Ramazan'dayız, mübarek gün.
Ama <laughs> kesinlikle çok çok maliyetli.
Bize güzel bir şeyler söyle ki bizim de.
Dediğim gibi sadece hastanın bir tüp kan vermesi gerekiyor. Standart dolgu uygulamalarına göre en fazla hani 2 tüp dolgu maliyeti kadar, yani normal standart böyle 10-15 ml dolgu çıkıyor burada. Yapılan işlem çünkü birçok bölgeye giriliyor. Bölgelere göre de riskler olduğu ve hekimin de aldığı riskler düşünülürse yani çok maliyetli kesinlikle değil. Hastanın bütçesini yakmıyor. Hastalarımızı bu konuda Yani rahat olmalarını söylerim. Kesinlikle son derece maliyetli, klasik dolgulara göre zaten yapılan çalışmalarda da cerrahi işlem gerektirmemesi, kendinden olması ve cost effective dediğimiz, yani maliyetinin de uygun olması en önemli artıları.
Hocam içimizi rahatlattın. <laughs> Yeni bir konuyu bize anlattın. Farklı bir konuyu bize özetlediniz. Çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Yeni bir klinik hayatına başladığınız bugünlerde bizlere vakit ayırarak konumuz olduğunuz için de çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Yalnız her zaman böyle yenilikleri anlatmanızı, ekranlarımız aracılığıyla tercüman olmanızı isteriz.
İnşallah anlatacağız. İnşallah anlatacağız Hatay'da, Haziran'da.
Evet, yakın bir tarihte Haziran ayında benim de memleketim aynı zamanda güzide memleketimiz Hatay'da tüm yüz gençleştirme kampı çalıştayını hayata geçirecek sevgili Profesör Doktor Gökçe Özel hocamız ve bu kampta sadece hekimlere yönelik olan bu çalıştayda yeniliklere imza atarken bizler de imkan bulduğumuz her daim yanınızda da olmak isteyeceğiz hocam.
Hekimlere yönelik. Çok teşekkür ederim. Sağ olun tekrar davetiniz için.
Evet sevgili seyircilerimiz, programımız tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şimdi kameralarımız Diyarbakır'a gidiyor. Dermatoloji uzmanları Ruken Azizoğlu Anlı ve Roza Zelal Abdioğlu bizlere kliniğinde çok özel görüntüler hazırladılar. Şimdi hep birlikte izliyoruz efendim.
Çook Yaşa tüm hızıyla devam ediyor.